Ya oğlum yavaş. Yavaş Terminator Junior ya, yavaş. Zaten bu hayvanı zor taşıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya, bir de bana bunu taşıttırıyorsun oğlum ya. Hayvan gibi de ağırmış o ya. Oğlum yavaş. Önden gitme Terminator Junior. Oğlum neredesin? Buradayım babacığım, buradayım. Koş koş, ne olur koş o ya. Falçata amca ölmesin, ne olur koş. Ya babacığım çok yavaş gidiyorsun ya. Çok yavaş gidiyorsun. Ölecek ölecek. Oğlum ne yapayım, sırtımda resmen 60 kilo hayvan taşıyorum. Oraya. Ya sen aslan gibisin, aslan gibi hızlı taşı, koş. Koş babacığım. Sanırım Falçata amcanın evi şurası. Gel baba gel. Amcamın evi burası. Oğlum ne amcası? Bu senin amcan falan değil. Senin amcan Kaos. Ya da ne bileyim senin amcan Siyah Pitbull Tyson. Ama o değil, o değil. Ya ne kadar ağırmışsın Falçata kardeş ya. Seni dövmek zorunda kaldım. Allah'ım ya Rabbim. İyi misin Falçata kardeş?
İyiyim, iyiyim Terminator kardeş. Ama oğlumu benden alacaksın.
Ya oğlum senin oğlunu falan almayacağım. Çünkü o senin oğlun değil. Allah Allah. Neyi anlamıyorsun ya? Oğlum. Terminator Junior. Uzak dur oğlum ondan. Uzak dur. O ne lan öyle kara panter gibi? O ne ya? Kim lan bu?
Benim eşim Ponza. Terminator Junior'ın annesi.
Terminator Junior'ın annesi mi? Oğlum Terminator Junior'ın annesinin adı Lady Lady. Ponza değil.
Hayır. Ponza. İşte orada benim sevgilim. Sahip de yeni eve geldi galiba. Sizin evladımı almanıza izin vermezler. Ne Ponza ne de sahip.
Ya sen ne saçmalıyorsun Falçata kardeş, ne saçmalıyorsun ya? Her yerinden kan dökülüyor. Hala oğlum diyor ya, Allah Allah. Kimse Terminator Junior'ı benden alamaz. Merhabalar hanımefendi, sakin olun sakin olun. Biz zarar vermeye gelmedik. Ay kimsiniz siz? Kimsiniz? Defolun gidin evimizden. Defolun gidin. Aa, Falçata? Falçata aşkım sen misin? Falçata. Falçata hayatım. Ne oldu sana? Falçata. Falçata. Ne oldu?
Bir şey yok Ponza. Bir şey yok. Merak etme. Ben iyiyim. Bak sana bir sürprizim var. Oğlumuz Maviş'i buldum.
Oğlumuz Maviş mi? Falçata. Falçata. Ne yaptınız ona? Ya hanımefendi biz ne yapacağız Allah Allah. Kendisi kaşındı ya. Kendi düşeni alamaz. Müsaadenizle indireceğim çünkü çok ağır olmaya başladı. Ya, yardım et lan Junior. Oynayam. Tamam babacığım yardım edeyim. Merhabalar teyze. Ben Terminator Junior. Falçata amca beni kendi oğlu sanıyor. Uzun bir hikayemiz var ama her şeyi anlatacağım. Dur şu ipi çözeyim de. Falçata. Falçata. Seni çok merak ettim. Çok merak ettim.
Ne yaptınız kocama? Hanımefendi lütfen kendinize gelin ya, Allah Allah. Karşınızda çocuk yok. Yani var da bir tane. Ben onun babasıyım Allah Allah. Yani bizi azarlamayın böyle ya. Bu falçata denilen köpek geldi benim oğlumu resmen kaçırdı. Kendi oğlu diye benim oğlumu götürüyordu senin eve. Ben yolda buldum bunları, canını okudum falçatanın.
<coughs> Hadi oradan, hadi. Terminatörmüş. Ben sokak köpeklerinden yara yememiş olsam sen beni dövebilir miydin?
Döverdim lan tabi. Senin gibi kaç tane köpek dövdüm oğlum ben. Ya Terminator Junior. Hadi oğlum bıraktık bunu, artık gidelim. Annen seni merak etmiştir.
Ne? Hayır. Hayır. Oğlum. Oğlum Mavişimi götürmene izin vermem. İzin vermem. O benim oğlum. Benim.
Ya bana bak falçata kardeş. Sen çok olmaya başladın ama. Ben sana diyorum ki bu benim oğlum Terminator Junior. Terminator ayrıl lan şunun dibinden. Bunun dibine giriyorsun, bu da kendini bir şey sanıyor. Bu benim oğlum. Ya baba itme ya, Allah Allah, ne itiyorsun? Kızma falçata amca ya, yaralı zaten. Falçata amca yat lütfen, kalkma, yaraların ağır.
Merak etme ufaklık. Bu yaralar bana dokunmaz. Seni bulmuşum oğlum. Yaraların ne önemi var? Ponza, oğlumuz. Oğlumuzu buldum.
Ya falçata sen ne saçmalıyorsun ya? Ne saçmalıyorsun ya? Ay çok kötü görünüyorsun. Çok kötü. Ay bayıldı. Bayıldı. Falçata. Falçata. Oniyam köpek hık diye gitti lan. Öldü mü acaba? Şşt lan. Öldün mü? Ya babacım öyle deme ya, Allah Allah, Falçata amca ölmez tamam mı? Falçata amca ölmez. Falçata amca bir şampiyon. Ne şampiyon oğlum? Ben bunun kafasını gözünü ısırdım. Yaşaması mucize olur. Ya saçma sapan konuşmayın. O bahsettiğiniz benim kocam. Allah Allah. Ölemez. Sahibim geldi. Arabanın içinde bekliyor. Kendisi bir veteriner. İleride kliniği var. Onu iyileştirebilir. He öyle mi? E o zaman biz gidelim. Hadi bakalım oğlum yürü. Duydun işte. İyileşirmiş. Biz gidelim.
Maviş. Oğlum. Gitme.
Gitmiyorum babacım. Gitmiyorum, merak etme. Yani falçata. Ulan ya babacım dedim yine ona. Ya benim kafam karıştı ya. Allah Allah. Ben gitmiyorum babacım. Falçata amcanın uyanmasını ve bana her şeyi anlatmasını bekleyeceğim. Yani bunlar kim? Neden beni oğlu sanıyor Falçata amca, öğreneceğim. Teyze sen de anlatırsın değil mi? Ay sanırım ben şimdi her şeyi anladım. Beyefendi sizin oğlunuzu Falçata maalesef ki kendi oğlu sanıyor. Beyefendi gerçekten her şeyi açıklayabilirim. Lakin önce falçatayı sahibime ulaştırmamız lazım. Sahip! Sahip! Siz lütfen bekleyin ve geçin benim yemeklerimden yiyin. Ben size her şeyi anlatacağım. Her şeyi öğrenmek istiyorsanız lütfen bekleyin. Sahip! Sahip! Tamam Ponza teyze, bekliyoruz. Ya Falçata amca ya, lütfen ölme ya, lütfen. Babacım ben buradan gerçek hikayeyi öğrenmeden gitmeyeceğim, tamam mı? Ben kimin oğluyum? Oğlum Terminator Junior, sen birazcık salak mısın yoksa bana mı çektin? Allah Allah. Lan ben senin babanım diyorum ya. Aa, yemin ediyorum kafanı ısıracağım ha. Bununla kala kala kafayı yemişsin oğlum. Ben senin babanım. Allah Allah. O zaman Falçata amca niye beni kendi oğluymuş gibi sevdi ve niye bana oğlum dedi? Ben bu hikayeyi öğrenmek istiyorum. Bu aile ne yaşamış öğrenmek istiyorum babacığım. Belki de beni çaldınız. Oğlum sen açıkta bırakılmış biftek misin? Seni nasıl çalalım? Allah Allah lan senin annen belli baban belli. Lan delirtme lan beni Terminator Junior. Yürü gidelim. Hayır babacığım, hayır gitmeyeceğim. Gerçek babam mısın değil misin öğreneceğim. Falçata amca uyanınca her şeyi anlatacak. Ponza teyze de her şeyi söyleyecek. Belki onlar benim yıllardır, aylardır beklediğim gerçek annem babam. Allah'ım delireceğim. Resmen Terminator Junior aptallık ediyor ve Ponza'yla bu falçatayı kendi ebeveynleri sanıyor. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Oğlum Terminator Junior, sen yemin ediyorum insana kafayı yedirtirsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi yavru Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü geride bırakmıştık. Ve Terminator Falçata ile Terminator Junior'ı bulmuştu. İnşaatta onları kıstırmıştı. Falçata yaralıyken fena bir dövüş kopmuştu ve Terminator Falçata'yı yenmişti. Şimdi ise gördüğünüz gibi yavru Pitbull'un ısrarı üzerine Falçata'yı evine kadar getirdi. <laughs> Resmen sırtına bağlamış ve çuval taşır gibi taşımış. Gördüğünüz gibi Terminator Junior evden gitmemekle kararlı. Çünkü Falçata onu o kadar çok sevdi ki Terminator Junior gerçekten onun oğlu olabileceğini düşünüyor. Ve arkadaşlar bugün bizi çok şaşırtan bir gerçeği hep birlikte öğreneceğiz. Bakalım Terminator Junior gerçekleri Ponza ve Falçata'dan dinleyince neler hissedecek, bu bölüm neler yaşanacak? Hadi izleyip görelim. Ay uyu hayatım uyu. Uyu ki iyice gücünü toparla. Kim bilir dışarıda ne zorluklarla karşılaştın. Of ya. Çok üzülüyorum ya. Falçata gerçekten. Terminator Bey kusura bakmayın. Yani size başta saldırgan bir tavır takındım falan ama Ya gerçekten falçatayı kurtardığınız için teşekkür ederim. Rica ederim ama kendi isteğimle kurtarmadım hanımefendi. Sonuçta oğlum istedi. Oğlum istemese kurtarmazdım. Ben bana saldıran hayvanları genelde yaşatmamakla bilinirim. Ay bunun için size teşekkür ederim. Oğlunuza da. Gerçekten üzgünüm. Yani falçatanın size bunları yaşatması gerçekten kötü. Ya elbette ki kötü. Oğlumu kaçırmış, ta buralara kadar getirmiş. Peşine düşmesem belki hiç getirmeyecekti. Ve siz de bir şey demeyecektiniz, oğlumu alacaktınız. Ya saçmalamayın, olur mu öyle şey? Ben oğlunuzu elbette ki getirirdim size. Falçata buraya getirse bile burada kalmasına izin vermezdim. En azından bir süreliğine verirdim. Çünkü falçatanın durumu iyi değil. Siz bizim ne yaşadığımızı bilmiyorsunuz. Biz yakın zamanda çok büyük kayıplar verdik. Özellikle de Maviş'i. Maviş mi? Maviş kim ya Allah Allah? Bu falçata da öyle deyip duruyordu. Kim bu Maviş? Maviş bizim maalesef ki çalınan oğlumuz. Kendisi küçükken buradan çalındı. Bir gece yarısı biz uyuyorduk. Sessizce gelmişler. Oğlumuzu çalmışlar. Ve bir daha ondan haber alamadık. Falçata çok aradı. Lakin oğlumu bulamadı. Ben de aradım. Lakin hiçbir şey yapamadık. Sonra falçata delirmeye başladı. Kendi kendine konuşmaya başladı. Sinirlenmeye başladı. Üzülmeye başladı. Ve en sonunda hasta oldu. Oğlunuz mu çalındı? Falçata hasta mı oldu? Nesi var? Ay maalesef ki falçata ölümcül bir hastalığın pençesinde Terminator Bey. 6 ay ömrü ya var ya yok. Oğlum çalındıktan sonra kendisi iyice sokaklarda yatmaya, pis ortamlara girmeye başladı. Çöplerde yatar oldu ve oradan bir bakteri kaptı. Kendisini sahibim bile iyileştiremedi ve 6 aylık bir ömrü olduğunu söyledi. Falçata bunu duydu ve elbette ki oğlumu bulmak için yollara koyuldu. Daha fazla aramaya başladı. O yüzden de sizin oğlunuzu görünce kendi oğlu sanmış olması lazım. Çünkü kısacık ömründe tek istediği şey kaldı. O da oğlumu bize geri getirmek. Nasıl yani? Falçata. Hasta mı? Hiç öyle görünmüyor. Falçata ölecek mi yani? Ay maalesef ki falçata 6 ay içerisinde aramızdan ayrılacak ve ben çok üzülüyorum. Lakin sizden bir ricam olacak beyefendi. O yüzden burada kalmanızı istedim. Oğlunuz Terminator Junior benim kaybolan oğluma çok benziyor. Falçata yanılmakla haklı. Kendi oğlu sanmakla haklı. Hem hastalığı yüzünden hem de bana oğlumu geri getirme telaşı yüzünden size kaba davranmış olabilir. Lakin oğlunuz tıpkı oğluma benziyor.
Terminatör Bey, biliyorum falçatayla aranız iyi olmadı lakin size yalvarıyorum. Lütfen, lütfen oğlunuzun onun oğlu olduğunu söyleyin. Ne? Oniyam, ne diyorsunuz siz hanımefendi? Ben böyle bir şey yapamam. Yalvarıyorum, yalvarıyorum lütfen. Kendisi ağır hasta. Bunu benim için yapmıyorsanız en azından kendi oğlunuz için yapın. Falçatayı ne kadar sevmiş görmüyor musunuz? O gerçekten dünyanın en tatlı köpeğidir. Hiçbir kötülüğü olmaz. Hiçbir zararı olmaz size. Yemin ediyorum, yemin ediyorum sonra ben gerçeği söyleyeceğim. Lakin en azından mutlu ölmesine izin verin. Ya hanımefendi olmaz. Olmaz yani. Üzüldüm falçataya ama ben oğluma ya nasıl açıklarım bunu? Yani anlamaz ki, enik bu. Ya ona da söylemenize gerek yok. O da bırakın bizi gerçek annesi babası bilsin. Hem zaten küçük. Yani ona ileride büyüyünce anlatırsınız. Anlar. 6 ay diyorum beyefendi. 6 ay ömrü kaldı. Biliyorum size hep zararı dokundu falçatanın. Oğlunuzu kaçırdı falan ama en azından ona bu kadar iyiliği layık görmüyor musunuz? Ya öyle demeyin. Tabii ki de görüyorum. Yani iyi bir hayvan. Sonuçta benim oğlumu barınaktan falan kurtarmış ama hanımefendi ben bu çocuğa şimdi ben senin baban değilim dersem yıkılır ya. Çocuğa da yazık. Lütfen Terminatör Bey. Lütfen.
Ne oluyor ya? Ponza! Ah! Ne oluyor? Ne istiyor bu adam? Neden gitmemiş? Neden oğlumuzun yanında durmasına izin verdin? Neden kovmadın onu?
Ay falçata, uyandın mı? Ay, ay iyisin. Ay çok şükür ya. Beni çok korkuttun ya. Neden böyle bir şey yaptın?
Ne demek neden yaptın? Ne demek neden? Oğlumuz Maviş için sana onu bulacağımı söylemiştim. Ölmeden, son nefesimi vermeden sana oğlumuzu getireceğimi söylemiştim Ponza. Gördün değil mi? Yaptım.
Evet. Evet falçata. Yaptın aşkım. Yaptın.
Nasıl da uyuyor. Bakar mısın? Nasıl da uyuyor benim oğlum. Eminim kaçırıldığı günden beri bu kadar rahat uyumamıştır. Bu kadar rahat. Hep bunlar yaptı.
Ay falçata. Falçata sakin ol. Sakin ol lütfen. Hayır hayır. Terminatör Bey yapmamış. Hayır.
O niye? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Falçata amca uyanmışsın.
Terminatör, senin yüzünden, senin yüzünden. Yaralı olsam bile seninle tekrar dövüşmek istiyorum. Senin yüzünden ailemiz parçalandı. Senin yüzünden.
O ne ya oğlum, hayvan delirdi lan yine. Lan daha yeni kalktın, yat aşağı vallahi yatırırım ha. Aa, oğlum günaydın. Falçata delirdi yine. O ne ya? Falçata amca. Falçata amca lütfen sakin ol. Yoksa giderim.
Gider misin? Hayır oğlum. Hayır. Hayır gidemezsin. Hayır. Seni kaçıran bu adamla gidemezsin.
O ne ya? Ne kaçırması lan? Çocuğu resmen ben yaptım. Falçata. Falçata lütfen sakin ol. Lütfen. Terminatör Bey. Terminatör Bey kötü birisi değil. Sen uyurken konuştuk. Yavru uyurken de. Ve her şeyi bize anlattı. Her şeyi. Değil mi Terminatör Bey? O ne ya? Öyle mi yaptı? Terminatör Bey lütfen. Of ya of. İyi pitbull yanım tuttu yine ya, lanet olsun. İyi ya iyi tamam, ne olacak anasını satayım. Yani zaten 6 ay sonra ölecekmiş oğlum. 6 ay sonra ölecek hayvana düşmanlık yapılır mı? Terminator Junior'a da bir şekilde açıklarız. Köşeye çekerim. Derim lan enik oğlum, falçatayı kandırmamız lazım falan. Hallederiz, bir şey olmaz. Falçata Bey ya sakin olun, kızmayın ya. Allah Allah, ben oğlunuzu niye çalayım? Yani oğlunuzu ben sokakta buldum. O niye? Ne diyorsun babacım? Ne sokağı lan? Niye saçmalıyorsun sen? Şşş, sessiz ol Enik, sessiz ol. Büyükler konuşuyor, konuşma. Falçata Bey yani sokakta bulup yetiştirdik ya, kötü mü yapmışız?
Sokakta bulup yetiştirdin mi? Nasıl yani? Sen çalmadın mı?
Yok canım, ben niye çalayım, Allah Allah, ben çalmadım. Yani oğlumu, daha doğrusu sizin oğlunuzu sokakta bulmuştum. Ponza Hanım kaybolma hikayesini anlatınca şimdi taşlar yerine oturdu. Burada sizin huzurunuzda Terminator Junior'a da söylemek isterim. Oğlum ben senin baban değilim. Falçata senin baban, Ponza da annen.
O niye? Ne? Biliyordum. Biliyordum. İlk gördüğümde anlamıştım. İlk gördüğümde. Benim oğlum. Benim oğlum bu. Ponza. Buldum, gördün mü hayatım? Buldum oğlumuzu.
Ay evet Falçata, buldun. Oğlumuzu yuvaya geri getirdin. Teşekkürler hayatım. Teşekkürler. Gerçekten çok iyi. Ya Falçata sakin ol. Sakin ol ya, yaraların daha yeni. Daha iyileşmedin. Falçata.
O niye?
Bir dakika bir dakika.
Ne oluyor lan? Yattık kalktık bir şeyler oldu. Babacım sen ne saçmalıyorsun? Oniyam sakin ol lan Enik, sakin ol. Şş, oğlum bozuntuya verme. Ne demek bozuntuya verme lan? Ne demek? Allah Allah. Bütün hayatımın yalan olduğunu öğrendim az önce. Sen benim babam değil misin? Şşş oğlum sakin ol lan. Allah Allah sakin ol. Öyle değil bak. Biz şu an Ponza Hanım'la... Ay Allah kahretsin yine geliyor.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Ben onu barrakta görünce anladım. O benim oğlum, benim oğlum. Terminatör Bey, Terminatör Bey, size ne kadar teşekkür etsem az. Kusura bakmayın, sizinle kavgalı başladık ama demek onu sokaktan bulup iyileştirdiniz ve ona baktınız ha. Siz gerçekten meleksiniz.
Ay evet, gerçekten melek. Terminatör Bey, gerçekten teşekkür ederim. Rica ederim Ponza Hanım, rica ederim, ne demek. Oniyam nasıl sevindi lan. Yazık oğlum, hayvan ölecekmiş 6 aya lan. Şuna bak, çok da sevimli yani. Yazık. Ben isterseniz sizi biraz yalnız bırakayım. Ailecek siz konuşun. Ponza Hanım müsaadenizle. Oğlum bunlar senin gerçek anne baban, tamam mı? Şş, biz ileride konuşuruz, hadi bakayım. Oniyam. Hadi. Lan. Lan ne oluyor oğlum burada? Oniyam. Oniyam beni yalıyorlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oğlum. Oğlum.
Oniyam. En iyi ne yaladılar lan? Ne yaladılar? Üzüldüm bu çift için ya. Gerçekten. Başta sinirliydim ama nasıl kızar ki yani bir köpek? Baksanıza resmen 6 ay sonra ölecek. Yani sonuçta yazık lan. En azından mutlu oldular. İyi mi yaptım kötü mü yaptım sizce? Falçatayla aslında yıldızımız hiç barışmadı ama ne yapalım yani? Kötülük de yapamazdım. İyi yaptın Terminatör diyorsanız yorumlara iyi yaptın Terminatör, kötü yaptın Terminatör diyorsanız kötü yaptın Terminatör yazmayı unutmayın. Bence güzel bir aile tablosu oldu. Peki babacım sen şimdi ne kadar güçlüsün? Mesela bu Terminatör amcayı teke tek dövebilir misin?
Canına okurum oğlum.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına manyak duygusal bir bölümle devam ettik. Ve gördüğünüz gibi düşman olarak geldiğimiz eve ailenin bir bireyi olarak çıktık. Arkadaşlar Terminator aslında her şeyi falçataya söyleyecekti ve oğlunu alıp çekip gidecekti. Lakin hikayesini öğrendikten sonra yüreği dayanmadı ve gördüğünüz gibi Terminator Junior'ı kandırmak pahasına falçatanın son vakitlerini huzurlu geçirmesi için ona yalan söyledi. Ve gördüğünüz gibi Terminator Junior kendi ailesinin artık bunlar olduğunu sanıyor. Terminator gerçekten güzel bir kıyak yaptı. Lakin yavrunun bundan hiç haberi yok. Ne diyorsunuz? Sizce yavruya gerçeği söylemeli mi? Yoksa sır olarak tutsun mu? Hem yavru daha inandırıcı oynar. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bakalım. Bismillah. Operasyona başlama vakti.
Sizler artık ölü adamlarsınız. Atak beyler, atak! Saldırın! Ulan boşuna dememişler savaş Türk'ün düğünüdür diye. Oğlum sniper acayip bir şey. Bakın bakın bakın. Şuna bir bakar mısınız? Makineye bak oğlum. Acayip var ya. Beyler ıskaladım ama önemli değil. Girin. Turan taktiğiyle. Oğlum biraz da taramalı gitmek lazım. Aa, dalın beyler dalın. Saldırıyorlar yukarıda. Aa, koşun aslanlarım koşun. Şunları eritelim. Bizi göremezler, yürüyün. Karların içinde saklana saklana gideceğiz. Aa! Ulan hainler. Aa! Sıkın beyler sık. Oğlum elimdeki çok manyak bir makina.